Ben de ocak başında çalıştım.
Hadi canım.
Vallahi.
Abi sende de yok yok ya.
Ya bize biraz kendinizden bahseder misiniz Sayın Serez? Ee, biraz sizi biraz tanıyalım lütfen.
Aklımda bir sene çalışıp üniversiteye girmek var. Sokak sokak dolaşıp iş arıyorum. Sonunda bir dükkanı kestirdim gözüme. Daldım içeri. Böyle babacan bir abi ocak başında. Dedim abi ben bu işe talibim ama sıfır tecrübe. Böyle ee der gibi baktı yüzüme sadece. Ama dedim merak etme. Bana bir şey bir kere söyle. İkiletirsem bir haftada en kral adamın olmazsam şu kapıdan girdiğim gibi çıkarım. Böyle bir iki saniye düşündü. Tabii bana <laughs> saatler gibi geçti o sıra. İyi dedi, giy önlüğü. O akşam başladım çalışmaya. Üç sene ekmeğini yedim Ethem abinin.
Peki tezgahtarlık?
Gündüzleri
Uyku?
e, idare ediyordum bir şekilde.
Babam sekiz saatlik uykuyu fazla bulur.
Gece üç gibi bitiyordu işim. E, eve gidip yatıyordum. Sabah da sekiz buçukta mağazaya, oradan da dükkana falan filan işte.
E okul?
Ha, lafta ben bir sene diye girdim ya işe. Ama tabii öyle olmadı. İlk yıl sınavlara giremedim. Dedim seneye girerim. Yine olmadı. Yalan yok. Evi döndürüyorum ama içim içimi yiyor. Okuldan uzaklaşacağım diye ödüm kopuyor. İki sene geçmiş ben elime kalem alamamıştım.
Sonra?
Sonra daha az uyumaya karar verdim.
Ha. Okumazsa ölecek hastalığına yakalanmış. Çaresi de ders çalışmak.
Vay vay vay.
Ya ben sekiz saatten bir dakika az uyusam bütün bünyem alt üst oluyor.
Abi nasıl dayandın peki ya?
Diplomayla hayatımı değiştirme hayali ayakta tuttu beni. Dünya adaletsiz bir yer. Ben sadece kendi adaletimi sağlamak istiyordum. Kaderimi değiştirmenin tek yolu da kitaplardan geçiyordu. Okumaya sarıldım sıkı sıkı. Doğrunun, adaletin yolundan ayrılmadım.